Powerbank iki bin altı yüz mAh. Şu an piyasadaki iki bin altı yüz mAh içerisinde en gerçekçi ürün. Kutusu gördüğünüz gibi. Buradan açımını yapıyoruz. Ürünümüzü çıkartıyoruz. Tahmini bir kalem boyutlarında. Note iki ile boyutuna kıyaslamak için gösteriyorum. Samsung. Üzerinde U S B girişi var. Power tuşu basıyoruz. Cihazımız aktif hale geldiğini mavi ışıktan anlıyoruz. Ve şarj kablosu. Kablomuzu çıkarıyoruz. U S B girişimize bağlantısını tamamlıyoruz. Hangi marka telefon kullanıyorsak onu uyumlayan ucumuzu kablo ucuna bağlantı yapmak suretiyle telefonumuza güç yüklemeye başlıyoruz. Görüldüğü üzere. Şu an telefonumuz şarj olmaya başladı. Çok rahat taşıyabileceğiniz bir ürün. iki bin altı yüz mAh kapasitesinde. Ee, siyah ve mavi olarak renk seçeneği mevcut. Genelde siyah renk tercih ediliyor. Görmüş olduğunuz ürün. Bir yıl garantisi var. Garanti olması ayrıca bir artı. Özellikle dış görevli olanlar için çok kullanışlı bir cihaz.